Başı, beni nereye götürüyorsun? Şişt. Ama ne? Hatırlaman gereken bir şey var. Anlamadım ne? Bizim aslında çok güzel bir hayatımız oldu. Gel buraya. Otur. Sakın gözlerini açma. Açıyorum bak. Bir saniye. Aç. Hediye mi? Hadi aç. <laughs> Sarı. En sevdiğin renk öyle değil mi? Geçen gün aldığımda buna benziyordu. Çok güzelmiş. <laughs> <laughs> Hint hurması. Üstelik tuz da var. <laughs> ne zamandır yemedim. ne böyle? Fotoğrafta bile herkesi korkutuyorsun. Binbaşı? Binbaşı. Nereye gitti? İnanamıyorum giydin demek. Evet. Sen ne demiştin? Aynaların bizim hayatımızda büyük bir yeri vardır. O yüzden ben de... ...böyle çok... ...süslü durmuyor değil mi? Bugün gerçekten... ...normalden bir kat daha yakışıklı göründüğünü söylemiş miydim? <laughs> Arkanı dön. Ne oldu? Aro. Sakın dönme. <laughs> Aa, ne o şarkı mı söyleyeceksin? Ee, biliyorum sesin banyoda bile berbat çıkıyor. <laughs> o yüzden uzun zamandır bunu öğrenmeye çalışıyorum. bırak şunu elinden. Benim binbaşım bana kendi sesiyle söyler. Ben şarkı söylemeyi beceremiyorum. Hadi binbaşı ama söyle. Haro beceremiyorum dedim ısrar etme. Binbaşı? Lütfen. Bir şartla. Nedir? Söylerim ama benimle dans edeceksin. <laughs> Sen şarkı söylerken mi? <laughs> Şimdi sen söyle. Ne? Şarkı söyle. Sen bana geldin. Bana gülümsedin. Sonra bana bir sürü R gösterdi. Devam et. Şimdi kalbim hep, kalbim hep uyanır. 你心底。 अपनों की क्यों बारिश खाम खाम Şüphelerim nereye gitti? Bilmiyorum. Bileziklerimi ver bari. Onları da bilmiyorum. Binbaşı. Aa. Oh. Önce sen ceketimi ver bana. sabahın köründe camları açmış. Daha dün gece o kadar söyledim. Uyurken camların açık kalmasını istemiyorum. Sana bu suyla iyi banyolar bayan Sodya. Ondan sonra da nazik cildini anca zımparayla ovalarsın. Bitince de insanların karşısına çıkarsın. <laughs> Çık şuradan. Ne oluyor? Yine geldiler galiba. Çabuk. Havlumu getir, banyo yapmam lazım. Acelem var. Hadi. Hı. Hani benimki? Banyo sırası bende. Sen de değil. Çekil bakalım. Öyle mi? Hadi sıkıysa gir. Anlaşıldı. Hı. Ranavat, iyi eğlenceler. Bu güzel. Demek kontrolünü kaybettiğin zaman kendine zarar verebiliyorsun. Şatapdisi diye uzun uzun sindire sindire yıkan acele etme. örmeye kalkarsın öyle mi? <laughs> hem odama hem dolabıma el koymaya kalkarsın. Ben de böyle intikam alırım. Yıkanacağın suya bir güzel kaşıntı tozu döktüm canım. <laughs> Bunu sana... <laughs> Şat Hadi aşağı gel herkes seni bekliyor çabuk ol. Birazdan geliyor abla. Alerjisinin doya doya tadını bir çıkarsın da. <laughs> Parvati? Efendim? Yengem nerede? O biraz rahatsızlandı. Babam doktora götürdü. Umarım ciddi bir şey yoktur. Bakalım. Çok sevindim. Yani amcamın onu götürmesine. Bak her şey yavaş yavaş düzeliyor işte. Bu arada ne oluyor? Farkındayım ben. Bugün yüzünde güller açıyor. Ne oldu? Neden elma gibi kızardın? <laughs> Bugünkü kutlama şatat diye. Sana değil. Sumerler şatap değiniyorlar bak. şatap deneyin var. Aman Allah'ım yüzüne ne oldu böyle? Kaşıntı tozu yüzünden bu haldeyim. Çok yanıyor. Kaşıntı tozu mu? Ah, aman Allah'ım. Yüzüne ne oldu senin böyle? İnsanlar şu halini görünce ne derler kim bilir? Ne biçim kız almış diyecekler. Çatapti. Sandal ağacı kremi sürelim iyi gelecek. Suneyri. Şu sandal ağacı kremini alıp gelir misin? Tamam. Hadi Sana yardım edeyim mi? Aman Allah'ım. Alerji her yerine yayılmış. İyi de nasıl oldu bu? Konuklar yavaş yavaş geliyor. Hoş geldiniz. İyi, Hoş geldiniz. Buyurun. <laughs> <laughs> Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evet, Gelin çok güzelmiş. İyi ama yüzüne ne oldu? Dün gece vakti bir şeyler yemişti. Dokunmuş sanırım alerji yapmış. Biz de sandal ağacı kremi sürdük. ya. <laughs> Bayan Laksmi hoş geldiniz. Allah'a emanet olun. Hangi rüzgarı attın? Akrabalarım yakında onlara geldim. Gelmişken size de bir uğrayayım dedim. Seni burada gördüğüme hala inanamıyorum. Çok şeyler geldi geçti değil mi? Bir burada olanlardan sonra biz seni hep... Pardon? Olsun bak şimdi çok mutlu görünüyorsun. Hem de çok mutluyum bayan Koşalya. <laughs> Abla hadi gel. Bak tanıştırayım bayan Koşalya. Bu da bayan Lakshmi. Kendileri bir burada komşumdu. Ve a, bu da Maitre efendim. Evin büyük gelini. Memnun oldum. Buyurun efendim sizi yeni evli çiftimizle tanıştır. <laughs> Parvati. Şu çocuk kim? O, Shantanu Kumar. BSD'de çalışıyor. Laksmi. Şu çocuğa bak. Biz onu daha önce bir burada görmedik mi? Evet. Aslında düşündüm de yüzü çok tanıdık geliyor. Bir pur Hayır. Bu mümkün olamaz. Çünkü o bir pura hiç... Abla. Limonata nerede bulamıyorum. Mutfakta tabii ki koş getir. Siz de buyurun. Al bakalım. Özel limonata bayılırsın. Teşekkür ederim. Baksana. Sen Rajasthan'a daha önce gelmiş miydin? Hayır. Burada ilk kez göreve yolladılar beni. Tabii. Demek daha önce Chandangarh ve Tabi burası hariç hiçbir yere gitmedin. Hayır. Böyle bir şansım olmadı. Aslında Jaipur'a bir kere gitmiştim. Ama üzerinden çok uzun yıllar geçti. Bu kez döner dönmez BSD karargahına gittim. Oradan da doğruca buraya yolladılar. Neden sordunuz? Hiç. Yani öylesine sordum. Seni bir yerden tanıyorum. Daha önce hiç karşılaştık mı? Parvati. <laughs> Şu çocuk kim? çocuğa bak. Biz onu daha önce bir kurda görmedik mi? Evet. Aslında düşündük de yüzü çok tanıdık geliyor. <laughs> teşekkür ederiz. Allah'a emanet ol. Teşekkürler. Biz teşekkür, teşekkür ederiz. Suneri. Evet. Suneyri, gelin ablanı odasına çıkar, hadi canım. Tamam, hadi abla. Dışarı gel. Parvati, hadi sen de topla şunları, bir sürü işimiz var. Nerede bu aptal kız? Neden ortada yok? Para da kayboldu. Ona işaret ettiğimi gördü biliyorum. Neden hala gelmedi? Çağırdım geldim. Seninle konuşmak istemiyorum. Beni burada böyle ayağa diktin. Ama törenden sonra evde yapacak bir sürü iş vardı. O yüzden özür dilerim. Eğer özrün samimi ise kanıtlamak zorundasın. Nasıl? Aa. Hayır. Neden? Suneri? Ne yapıyorsunuz siz burada? Efendim, özür dilerim. Ben Ben Suneri ile konuşuyordum. Abla biz Yani abla biz birbirimizi seviyoruz. Doğru mu söylüyor Shantano? Tuneyri sen eve gir. Abla gerçekten çok özür dilerim. Bunu anlatmak istedim ama kime nasıl söyleyeceğim diye. Tuneyri. Beni dinle lütfen tamam mı canım? Hadi eve gir. Efendim aslında ben de sizinle konuşmak istiyordum. Açıkçası çok korkuyordum. Ne diyeceğimi bilemedim. Bizi görmeniz bir anlamda iyi oldu. İşin doğrusu Ben Su Nehri'yi çok seviyorum. Ve onunla evlenmek istiyorum. Acaba... Ailesiyle siz konuşuyor musunuz? Yani... Yani belki konuşan siz olursanız... çocuğa bak. Biz onu daha önce bir burada görmedik mi? Evet. Aslında düşündüm de yüzü çok tanıdık geliyor. <laughs> Çantano sen. <laughs> İyi de ben odamda değildim ki neden buradasın? <laughs> aslında bu çerçeve biraz yamuk gibi geldi. Bakıp düzelteyim dedim. Hayır. Böyle bir şey mümkün değil. Ama ama neden efendim? Seni daha doğru dürüst tanımıyorum bile ben. Ya, ya yani demek istediğim, sen şu an iş için buradasın. Buraya kısa süre önce geldin. Ne geçmişin ne ailen, bu konularda bir şey bilmiyorum, öyle değil mi? Sen de bu aileyle ilgili bir şey bilmiyorsun. Her ne oluyorsa biraz hızlı oluyor ve bu hiç Umarım ne dediğimi anlıyorsundur. Bir şey daha var. Tuney ile bir daha gizli gizli buluşmayın. Bu konudan kimseye bahsetmeyeceğim. Ama benim dışında bir sebeple insanlar duyarsa, senin için hiç iyi olmaz. Beni nasıl geri çevirebilir? Ne hakla? Umarım benden şüphelenmeye başlamamıştır.